Bebeklerle
Ben anlamadım. Uygulamasını random yerlere mi yolluyormuş?
kaplı bir tel örgünün yanına götürüyor.
Biraz I Q'm yetmedi.
Yine korkmak için yola çıkan bir arkadaş grubu bir yola giriyorlar ve karşılarına hiç tanımadıkları ürkütücü bir adam çıkıyor.
Dinlemedim.
Örnekler saymakla bitmiyor arkadaşlar.
Shut the fuck up ya.
Korkmak için yola çıkıp pentagram işaretiyle karşılaşanlar mı dersiniz, bir ışık görenler mi dersiniz, hayalet kafaları mı dersiniz?
Çok korkuyorum.
Gerçekten
Ben ben bu programı bu arada indirdim. Beni nereye götürdü size göstereyim bak, altınıza sıçacaksınız. Bir kere indirdim ben bu programı. Beni... Teşekkür ederim Fareli Köyün kahvaltısı.
envai çeşit korku hikayesi var.
Bu ne oğlum?
Ben de bu örnekleri gördükçe tüylerim dik.
Bir de havanın kararmasını bekledim. İyice moda girelim istedim. Şu an çok heyecanlıyım. O zaman gelin ilk konumumuzu oluşturalım. Bu uygulamaya girdiğinizde konum seçmeden önce size üç seçenek sunuyor arkadaşlar. üç adet modu var. Aynı zamanda isterseniz etki alanını da seçebiliyorsunuz. Ben şimdi boşluğu seçtim ve oluşturuyorum.
Bak chat, uygulama ben oldum. Şaka, kötü şaka.
Ben şunu istiyorum. Beni heyecanlandıran bir yere götürsün bu uygulama. Gideceğim
Pavyon. Pardon.
yerde heyecanlanayım.
Pavyon. Pardon.
Hadi bakalım.
Maid Cafe.
Nereye götürüyor? Kağıthane Halk Eğitim Merkezi'nin yanını gösteriyor.
İzmir'de olsa basmaneye yollar sadece.
Geldik
Yeter. Bütün basmaneyi gez işte. Kafayı yersin. <laughs> İzmirliler artı birledi mi? Teşekkür ederim. Devam edelim.
şu anda. Burası mı konumumuz?
yüz yirmi metre diyor.
Sağda.
Evet.
Ay hadi bakalım ya.
<laughs> Ankara'da
Arabayı buraya park ediyor muyuz?
Fark ediyorsa hemen gidip bakıyoruz.
şeye yolluyor sadece.
Bence bir
Evet.
Ulus'a yolluyor Ankara'da da.
şey çıkmayacak. Çünkü konuma geldik yani.
Bu kadar dolaş.
Biraz ama bakalım etrafı.
Yani oğlum zaten oralara gitsen gerçekten anomali işte her yer ki.
Tamam bir şey çıkmadı deyip bence kestirip atmamalıyız.
<laughs> O kadar da pinpoint bir yere atmasına gerek yok yani.
Randonautica beni bir dürüm evine götürdü arkadaşlar.
Wow. <laughs> Wow.
Açıkçası dürüm evini
Bu uygulamada seni düşünsem adresini bulur muyum? Pipoting. Bulursun.
görünce yani dürüm evinin beni nesi heyecanlandıracak diye içimden düşünmeye
Doğantepe Çinçin'e yolluyor değil mi? Evet. Çinçin'e git diyor zaten, giremiyorsun büyük ihtimalle. Girince de zaten al işte düşündüğün yer.
başladım. Fakat dürüm evinin içerisine girdiğimde olaylar
Anomalinin Allah. Üf, Ezel Table. Oğlum bir şey değil mi chat? Ben de istiyorum bundan. Nereden bulabilirim? Kardeş.
girdiğimde olaylar birazcık
Motherfucking Ezel Table.
Abi bu sahne asiri kotu degil mi?
Aşırı kötü mü?
değişti.
Ne merak ettim mister.
Çünkü dürümcünün bütün duvarları Ezel dizisinden fotoğraflarla kaplıydı.
Teşekkür ederim. Oğlum Ezel Kafe lan.
Bir dönem Ezel dizisinin çekimlerine dürümcünün ev sahipliği yaptığını öğrendik.
Beni heyecanlandıran ne olabilir ki diye
Birader abi.
Birader ani.
düşünmüştüm. Fakat gerçekten kebapçıya girdiğimde ilginç bir şeyle karşılaştık.
Teşekkür ederim. Baba Boy.
Yani bir hikayesi olan bir şeyle karşılaştık.
Bence çok iyi.
Acaba bir de dürüm yesek mi? <laughs>
Ben de zamanında gerçekten Ezel dizisini severek izlemiş birisi olarak bu durum beni
Ağır kötü video. Çok önyargılısın bence Sniper Pepperoni.
bir noktada tabii ki heyecanlandırdı.
Ama biraz tatsız.
Dürümümüzü yedik, karnımızı doyurduk. Şimdi uygulamadan bana yeni bir konum belirlemesini isteyeceğim. Fakat bu defa birazcık korkmak istiyorum. Birazcık ürkmek istiyorum. O yüzden konum oluştura tıklamadan önce içimden korkmak, korkmak ve korkmak diyeceğim. Oluştura tıklıyorum. Korkmak istiyorum. Hadi bizi biraz korkut be. Hadi bizi birazcık ürküt be. Birazcık karşımıza korkunç bir şeyler
Abi güzel içerik, alalım bunu mu?
çıksın.
Nasıl güzel oğlum, saçmalama.
Evet, şimdi konumumuzu bizim için belirledi. Yani etrafında ormanlık bir alan varmış gibi gözüküyor. Bu beni biraz korkutuyor. Geldik mi?
Tı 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 tı. Vampir avına gidiyoruz gibi hissediyorum.
Kapıyı açmamla,
Bu nasıl konum oğlum? Otobanın yanı. Organ mafyası olacaksın o programın sahibi. Atacağım millete oraya buraya, sonra kaçıracaksın, kloroformlayacaksın, organlarını çalacaksın. Biraz fazla psikopat oldu böyle deyince. Ama olabilir yani, bilemezsin. İnternet program random app yükleyip oraya buraya gitmemelisin hayatında.
kapıyı açmamla ulumaya başladı. Beni bir minik yine korkuttu. Ama zararsız arkadaşlar. Hayvanlardan hiçbir zarar gelmez. Korkmak için gitmiş olduğumuz ikinci konum etrafında birçok maden işletmesinin bulunduğu şehir dışında bir yerde.
Köpeği salsan biraz zararlı olabilir. Sesi açayım mı? Açayım da. Mesela burada kim nasıl bulacak ya?
Burası bir şantiye. Ocaklar çevresine girmek
Yayıncı Mayday. Abo.
yasak ve tehlikelidir. Yabancıların iş yerine girmesi yasaktır. Dikkat, patlama alanı. Muhtemelen giremeyeceğiz. Burada da bir güvenlik kamerası var.
Merhaba.
Burası bir özel mülk olduğu için buraya girmemiz biraz saçma olacak. Bence biz yol kenarından konuma ulaşmaya çalışacağız.
<laughs> Abo, dürüm abi geldi, dürümcü. Dayı anlamıyoruz ne? Oğlum ben var ya böyle bir yere gitsem sonra bir anda böyle bir motorcu vırt diye yanıma dursa var ya. Şu ayıptır söylemesi, altıma sıçarım. Monka W yani. Zınk, bu, kimse yok böyle. Bir yere program yüzünden gidiyorsun. Kaçarım. Ne?
Reis vallahi biz de ilk defa geldik, şimdi şey olduk yani.
Gecenin o saatinde, o karanlığında bir adam arkadaşlar yanımızda bir anda durdu ve bize lastikçi sordu. Gerçekten kameralara korkumuz ne kadar yansıdı bilmiyorum
Onlar da korkmuş tabii ki de.
ama bu olay beni epey ürpertti ve direkt olarak oradan
Seç. Gecenin bir saati büyük ihtimalle dokuz. Kurgu mu? Meryemcan'ın ben iki üç tane videosuna denk geldim. Geçen Alp de bir tanesini izliyordu. Kurgu değil çoğu videosu. Zaten Zaten belli oluyor, anlıyorsun.
Gitmenin çok iyi bir karar olacağını düşündüm.
Hemen
Çok öyle inanılmaz aşırı şeyler olmuyor.
yeni oluşturuyorum.
Vallahi kuru...
Bu konumda da şöyle bir şey deneyeceğim.
Kızım Baho'yu yazsana dördüncü ay için. Baho'yu yaz, Baho'yu. Baho dört ay için teşekkür ederim. Baho hoş geldin Baho. Sana kalp atmayanın kalbi kurusun Baho. Öpüyorum. Çok teşekkür ederim.
Rengarenk bir şeyle karşılaşmak istiyorum ya gideceğimiz konumda. Böyle pozitif
Ben biraz sarıyorum. Her konuma gittiklerini göreceğim sadece. Gençler selam. Bu Twitch ortamına kafa atmak istiyorum. Bu yüzden siz izleyicilerin tavsiyem var. Beni etiketleyip tavsiye verirseniz sevinirim. Nick Ardevis Yusuf. Ben yani reklam gördüm de böyle bir reklam görmedim Yusuf. Böyle biti böyle bana yolladın ama böyle benle hiç muhatap olmadan bir anda çete geri gitti bit. Böyle bir sonra ben okudum, aracı oldum sadece. Böyle bir reklam görmedim. Helal olsun sana. Teşekkür ederim.
Ay.
Beni beni üçüncü kişi yaptı. Third party oldum ben.
Adem madene gitmiş, Adem madende badem yemiş.
<laughs>
Adem madem madende badem yemiş, niye bize getirmemiş Kaan'cım?
Adem madene gitmiş. Adem madende badem yemiş. Madem madem badem ma Adem madene gitmiş. Adem madende badem yemiş. Madem Adem bade, madende badem yemiş. Niye bize söylememiş? Ulan tek bildiğim tekerlemeyi de onu da ya, yapamadım Muhittin, teşekkür ederim.
Bir şey diyeyim mi? Nerede? Gel, az kaldı mı?
Geldik sayılır.
Şu an gerçekten şehrin ışıkları şu anda rengarenk gözüküyor.
Konum bura mı?
Oha!
Program dalga geçiyor ya sadece.
Bu manzara
Çık hadi o zaman.
Sen
gerekiyordu. Epey gerekiyor.
Abo.
korkuyorum ama. Allah kahretsin, ben böyle bir kanal değildim arkadaşlar. Ya ben eğlence kanalıyım. Arkadaşlar bana bunu yaptıran hayat
Oğlum program Tinerci Bey'se. Gençler sizin dediklerinizin hepsi kariyerimi bitirecek şeyler yalnız. Baş. <laughs> Gene bak gene gene ben dodge'landım, gene bir reklam geldi Ardevis Yusuf'tan ya.
Bir tur dinlememiz yok mu?
Yusuf ya.
size neler yaptırmaz.
Bilmem.
O yüzden kanala şu an abone oluyorsunuz.
Belki.
Gelin bir YouTuber
Ben basit bir izleyiciyim. Emir verilirse yaparım.
ev nasıl oluyormuş sizlere göstereyim. Hop. Merhabalar evim. Aman aman. Burada gördüğünüz gibi bir mutfağım var benim.
Ev vlogu R P'si yapma Meryem ya.
Evet, mutfağım, tezgahım.
Come on.
Burada gerçekten çok güzel yemekler pişiriyorum. Hemen ilerlediğimizde sağa döndüğümüzde aa, bizim minik bir orada karşılıyor.
<laughs> altı yüz altmış altı yazıyor duvarda.
Aa, altı yüz altmış altı yazmışlar ama duvara. Aa. <laughs>
Karşıda da amık yazıyor şimdi bu.
Ee, ne yazıyor?
Milli oldum amık mı?
Buraya gidip birinin seviştiğini sonra seviştikten sonra duvara sprey boyayla bunu yazdığını hayal ediyor musunuz? Yürü be. <laughs> Çocuk çok çok vallahi bayağı heyecan, bayağı mutlu olmuş bu senaryoya ya.
Milli.
Milli oldu. Yani umarım burada olmamıştır. Eğer burada olduysa çok tat, tadımız kaçar.
Çıkalım.
Arka duvarda da altı yüz altmış altı yazdığını dikkatini çekmek isterim.
Çıkarım hemen buradan.
Hak verirsiniz ki duvara altı yüz altmış altı yazan birisiyle o evin içerisinde hiç kimse karşılaşmak istemez.
Kameraman korktu. Meryem, sıkıntı duvara altı yüz altmış altı yazan biri değil. Onunla oturur çay kahve içersin. Duvara milli oldum amık yazan adamda sıkıntı var. O korkunç zaten.
Evet, turumuzun sonuna geldik. Nasıl? Keyifli miydi? Eğer videonun devamı gelsin istiyorsanız beğenmeyi unutmuyorsunuz.
Ay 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 ay.
<laughs> Haydi gidelim.
Aslında rengarenk bir şeyler görmek istemiştim. Hem rengarenk bir şeylerle karşılaştım hem de yine korku dozu yüksek bir macera yaşadık.
Ee, e, ne oldu?
Öyleyse oluşturuyorum.
Oğlum aslında var ya çok kıyak aktivite. İn, bak cidden eğlenceli yani. Programı indir gez işte.
Tam da burayı işaret ediyordu ve ben mutluluğu bulmak istediğimi söylemiştim.
Tam böyle arka... Çok kötü yerde durdurdum. Bakma bana öyle.
Gülmek istediğimi söylemiştim ve burada beni bir gülen surat karşıladı. Yani bu bana çok ilginç geldi, çok garip geldi.
Aslında
Evet. Aa, Homer çantası. Bruh. White people set. Hı.
fark ettim ve aynı
Ben böyle sevimli eşyaların bir yere atıldığını görünce üzülüyorum. Böyle bir sıkıntım var.
zamanda yine çok yakınında renkli masalara sahip bir çay bahçesi gördüm. Aslında mutluluğu simgeleyen, beni mutlu eden birçok öğe gitmiş olduğumuz konumda vardı.
Acaba niye atıldı yani? Kimindi de niye, niye atıldı yani?
Yüzümü güldürdü çünkü bir sürü kediyle karşılaştım. Şu ana hadi şimdi böyle bir su kenarının yanını bize belirledi. Kurbağa görme ihtimalimiz var bakın.
Bilirsiniz. Meryem kurbağa dedim ve seni su kenarına götürdü. Gökkuşağı görmek istediğini söylüyor ve gitmiş olduğu konumda,
Ya bu yalan hikayenin program böyle bir şey yapamaz yani.
gitmiş olduğumuz inşaatta görevlilere fotoğraf çekmek istediğimizi söyleyerek bir şekilde izin aldık. Bütün sorumluluğun bizde olduğunu kabul ettik. Kazı alanının ortasından geçerek dere yatağına inmeyi başardık.
Resmen aşağıya indik, allem ettik, kallem ettik. Derenin şu anda kenarındayız. Normal.
Ee?
Bakalım. Minik kurbağa, minik kurbağa. Kuyruğun nerede?
Maalesef kat kurbağa
Fotoğraf Ne çıkacak karşımıza belirlen.
Başka ne var?
Benim için hatta şu an üzücü bir an yaşanıyor.
Boklu dere. Biraz üzücü.
Bugün de akşam ettik. Hava iyi
Aha, gece korkunç olay yaşanacak.
kaldı sanırım. Ee, yani şu an bir hiçliğin ortasındayız bu arada.
G T A beşteki yer ya.
Yani gerçekten bir hiçliğin ortasında gibi
Kanal sadece. Oğlum G T A beşe getirmiş.
hiç ormanda bir ışıkları kapatsana, ormanın nasıl gözüktüğünü bir görmek istiyorum.
What?
Evet, karanlık.
Mortal Kombat dörtteki orman bu da.
Bayağı bir karanlık.
Gözüm.
Çok karanlık, ne yapacağız? Aslında ben korkmuşumdur deyip hani amacına ulaştık deyip ikilesek mi? Ay çok korktum ben. Altıma işeyeceğim şimdi korkudan. Çok korktum.
Uygulama o kadar iyi ki G T A beş.
Aa, ne oluyor? Niye bir anda müzik çalmaya başladı?
Sakin ol.
Ne oldu öyle?
Gel hadi, korkma bu kadar, hadi gel.
Şimdi o zaman ormanın derinliklerine doğru iler...
Ben korktum.
Ay çamur her yer.
What the fuck?
Şimdi ormanın derinliklerine ilerlememiz gerekiyor aslında ama buraya niye böyle bir alan kurmuşlar?
Niye streç film çekmişler ki? Omega sakin.
Ben açıkçası merak ettim. Niye burayı streç filmlerle kaplamışlar?
B Omega K.
Gel bir araştıralım.
Bok.
Ay, çok korkunç bir yer burası.
Korkmak için gelmiş olduğumuz bu noktada etrafı streç filmlerle